Bu bugün çektiğim 3. video. İlk videoyu kitap anlatımı için çekmiştim. Yani bu ay neler okuduğum, kitaplar neler anlatıyordu, benim için neden önemliydiler, bunları anlatmıştım. Sonra video kaydedilmedi. Daha sonra ikincisini çektim. Bu da üçüncüsü. Bu videoda da Kasım ayında neler izledim, biraz bunlar üzerine konuşacağız. Yalnız bir önceki videoyu çok uzun yapmışım. Şimdi böyle birazcık daha yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. Nasıl olacak bilmiyorum çünkü çok fazla içerik var. Şimdi şuradan hemen kopya çekmem lazım. Ayrıca gerçekten o kadar çok konuşmuşum ki boğazım ağrıyor. Onun için kendime bir eşlikçi yaptım. Dışarıda da bir tane eşlikçim var. Arada içeri gelip video misafir oluyor. Kedim var bir adet. Şın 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 sesini duyabiliyorsunuzdur belki. Şimdi bakıyorum neler izledim diye. Öncelikle 4 tane belgesel izlemişim. 6 tane dizi, 4 de film izlemişim. Şimdi öncelikle belgesellerden bahsedeyim birazcık. Bu belgesellere başlama serüvenim hepsinin sorumlusu aslına bakarsanız The Playlist oldu. The Playlist şu anda kullandığımız Spotify uygulamasının nasıl ortaya çıktığını anlatan bir hikaye. Eğer siz de benim jenerasyonumdaysanız az buçuk biliyorsunuzdur. Müziği nereden indiriyorduk, neler yapıyorduk vesaire, bunların zaten hakimiydik. Yakın bir zamana denk düştüğü için de diğer belgeseller gibi arasında bağ kurmamız çok zor olan bir hikaye değil. Örneğin ben kaset alıyordum. Bir anda CD'ler çıktı. Sonra CD çalara döndü. Tam öyle derken işte MP3'ler çıktı. MP3'lere indirilebilir müzikler yüklemeye başladık bilgisayardan vesaire derken aslında bir anda müzik sektörünün gündemi değişmeye başladı. Bu sanatçılar nereden para kazanacaklar diye soruluyordu. O zamanlar tabii küçüktüm. Mevzuyu anlayamamıştım tam. Esas soru şuydu. O müzik şirketleri parayı nereden kazanacak? Asıl soru oydu. Ve Spotify uygulaması da zaten tam o döneme denk düşen bir uygulamaymış. Biz tabii bunu çok daha yakın bir dönemde keşfettik. Şurada ben sanırım Spotify uygulamasını kullanmaya başlayalı 5 ya da 6 yıl olmuştur. Bundan daha önceki kuruluş aşamasını içeren bir dizi program var. Tabii ilk etapta böyle bir programla çıkınca diyorlar ki hayır, yani bu müzik şirketleri bundan ne pay alacak? Yani sen indirilebilir bedava müzikten bahsediyorsun. Daha doğrusu indirilebilir olmayan fakat yine de bedava bir müzikten bahsediyorsun diyorlar. Tabii ki istenmiyor, reddediliyor. Bu dönemde sadece kurucusunun değil, aynı zamanda işte burada çalışan avukatların ya da yine iş insanlarının bu yatırım için ne kadar çok çalıştıklarını izliyoruz. Onun için çok sürükleyici bir belgeseldi. Mini dizi tadındaydı. Zaten mini dizi olarak geçiyor. Netflix'te eğer hani böyle meraklıysanız başarı hikayelerine, bence çok tökezleyen bir hikayeydi. Onun için de keyifli ve gerçekçi olduğunu düşünüyorum. Bir bakabilirsiniz diye düşündüm. Çünkü sadece kurucusunun hikayesini dinlemiyorsunuz. Diğer taraftan arka planda ne kadar çok çalışan, buna işte gönül vermiş insanın olduğunu da görüyorsunuz. Çünkü hani böyle çok büyük bir yatırımla yola çıkmıyorlar. Bu ay izlediğim ikinci belgesel Vahşi Kırlar oldu. Biraz garip bir belgeseldi. Osho'yu bilmiyorum, biliyor musunuz? Osho bir aslında tarikat lideri. Yani en azından son dönemde bu şekilde isimlendiriliyor. Diğer taraftan da çok fazla müridi var kendisinin. Bir aslında yaşam biçimi sunuyor insanlara. İnsanlar onun vaazlarını, tırnak içinde ben bu şekilde <laughs> anlatmayı seçiyorum, vaazlarını dinlemeye gidiyorlar ve işte onun öğretilerini anlamaya çalışıyorlar. Ve bir süre sonra artık Osho'nun kaldığı yerde kalmak istiyorlar ve böylece büyük bir komün kurulmaya başlanıyor. Bu hikayeyi doğrudan Osho'nun hayat hikayesini ya da öğretilerini vesaire öğrenmek için değil, bir komünün nasıl ortaya çıktığını anlamak için izledim. Ve burada da zaten Osho karakteri değil, daha ziyade Sheila karakteri ön plana çıkıyordu. Sheila da onun genel sekreteri. Tek bir işi var. O da bu komünü giderek büyütmek. Osho'nun daha sadık insanlarla birlikte çalışmasını sağlamaya çalışmak. Yani büyük bir görevi ve misyonu var. Ve gerçekten çok enteresan da bir hikaye. Bence kesinlikle bakın eğer izlemediyseniz 2018'de yapılmış. Ben çok geç bir zamanda izledim. Hikaye çok masumane, tarım yapacağız burada diye başlayan o hikaye. Amerika'ya gidiyorlar çünkü. Bir süre sonra kendi polislerini yaratmaya, daha sonra silahlanmaya varana kadar büyük bir hikayeyi anlatıyor. Bu açıdan gerçekten çok garip bir belgeseldi. Bağ kurabileceğimiz çok fazla şey olduğunu düşünüyorum. Bu izlediğim dizi tadındaki bir diğer belgeselse Kadim Uygarlıkları oldu. Bu da Netflix'te. Bu arada bu saydığım 3 belgesel de Netflix'te şu anda bulunuyor. Zaten orijinal yapımı çoğu. Kadim Uygarlıklar'da garip bir şey var. Aslında Kadim Uygarlıklar olarak çevrilmiş ama antik bir kıyamet senaryosu üzerine kuruluyor. Daha doğrusu hani biz tarih çizgisini hep şöyle alırız. Gelişmemiş ilkel toplumlar daha sonra tarımı icat ettiler. Hani avcı toplayıcıydılar. Sonra tarımı icat edildi. Öyle olunca işte her şeyin konumu değişti. Uygarlıklar bir level daha atladılar vesaire vesaire. Sanayi devrimi oldu. Ve biz büyük bir ivmeyle şu anda insanlığın geldiği en üst noktadayız. Bunu tam tersine çeviriyor. Aslında bu insanların çok gelişmiş uygarlıklar içinde yaşadığını. Dolayısıyla bu bilgilerin böyle arkaya atılacak, kulak arkası yapılacak bilgiler olmadığını söylüyor. Ve soruyor, diyor ki Hancock, acaba ne oldu? Şimdi Hancock açısından da bir tık sıkıntılı bir durum var. Ondan da bahsedelim. Kendisi ne bir arkeolog ne de bu alanda çalışan ve uzmanlaşmış bir araştırmacı. Kendisi bir gazeteci. Zaten bunun için de sözde bilim yapıyor diye defalarca ama defalarca eleştiriliyor. En başında zaten bu hikayesini anlatıyor. Onun için çok böyle bilimsel bir hikayesi varmış gibi dinlemek yerine ben daha çok antik kültürlere birazcık daha aşinalık kazanmak için izlemiş gibi hissettim kendimi. Ama söylediği şeyler hep halk hikayelerine dayanıyor bir noktada. Mesela diyor ki bu insanlar bunları nereden öğrendiler ya da bu insanlara ne oldu diye. Bence yaptığı en güzel yorumlardan bir tanesi şuydu. Bu insanlar da tıpkı bizim gibi doğaya egemen olmaya çalıştılar, onu alt etmeye çalıştılar ve ne yazık ki ona yenildiler. Tıpkı bizim gibi zaten bunu söylüyordu. İşte bu ne ilk ne de son olacak. Defalarca belki de o kıyamet koptu. Şimdi tabii ben bunu izleyince aklım kalmadı mı antik uygarlıklarda kaldı. Ne yapacağım o zaman diye düşünürken İnancın Hikayesini izledim. İşte bu belgesel Disney Plus'ta ve gerçekten çok sürükleyici bir belgeseldi. Burada da İnancın kökenine kadar gidiyor. Yani inancı nasıl ortaya çıkardığımızı, işte ilahi inançlardan doğa inançlarına varana kadar büyük bir alanı keşfe çıkıyorlar gibi düşünebiliriz. Hatta burada bilimden de yer yer faydalanıyorlar. Onun için çok keyifli gerçekten. Hatta bilmediğim çok fazla kültür varmış. Daha şamanizme kayan inançlar da var. Özellikle mesela kız çocuklarına dayalı inanç biçimi olduğunu fark ettim. Bunları izlemek çok keyifliydi onun için. Birinci sezonunu bitirebildim daha. 3 sezonu vardı. Onları da diğer zamanlarda izleyeceğimi düşünüyorum. Gerçekten çok keyifliydi çünkü. Evet ve geçelim dizilere. Dizilerde benim hiç izlemediğim, bu zamana kadar çok fazla duyduğum, çok fazla izleyeni olan The Umbrella Academy'nin birinci sezonunu izledim. Zannediyorum ki dördüncü sezonu gelecekmiş. Dedim ki hemen dördüncü sezon gelmeden yetişeyim. Belki ben de o heyecanı herkesle birlikte yaşarım. Sanırım son sezonlara doğru birazcık beğenisi düşmüş ama yine de yüksek bir dizi. Ben buradaki aile ilişkilerini, süper güçleri vesaire çok sevdim. Yıllar önce Heroes diye bir dizi izlemiştim. Hatta ilk izlediğim yabancı dizilerden biriydi. Onun tadında böyle çok tatlı aslında bir aile hikayesi olduğunu düşünüyorum. Ve bir yerde de gerçekçi, yani acı dolu bir aile hikayesine dönüşüyor. Ve ikinci dizimiz de Dünyayla Benim Aramda oldu. Bu Disney Plus'taki bir dizi. Yerli bir yapım. Konusu biraz garip gelmişti bana. Televizyon dizisi olmamasının da etkisiyle bağlandım bir anda. Fakat böyle çok umduğumu bulamadım. Bir süre sonra televizyon dizisine döndü. İşte ilişkisi birazcık böyle heyecanını kaybeden çiftin yeni bir arayış içine girmesini anlatıyordu. Konusuna da bakarsanız eğer isterseniz. Hani çok beğenerek izleyemedim ne yazık ki. Bu arada Disney Plus hakkında da şunu söyleyeyim. Ben çok uzun zamandır herhalde Türkiye'ye gelmeden önce böyle bir heyecanını duymuştum. Sonra Türkiye'ye geldiği gibi hemen aboneliğimi <laughs> yaptım ve o günden beri izliyorum. Belki de en beğendiğim içeriklerden bir tanesi Kaçış'tı. Evet, çok fazla içerik yok ama yine de güzel yapımlar olduğunu söyleyebilirim. Şimdi bunlardan bir tanesine değineceğim. Bölümü geldi şu anda. Bir de haftalık yükleniyor. Böyle Netflix'teki gibi bir anda izleyemiyorsunuz bölümleri. O da ayrı bir soru işareti kafamda. Ben Gri dizisi. Timuçin Esen başrolünü oynuyor ve şu anda çok meşhur olan Yalı Çapkını dizisindeki Pelo karakteri de Selin karakterini canlandırıyor. Timuçin Esen'in kız rolünde. Fuat avukat ve büyük büyük konuşuyor işte böyle kadın cinayetleri hakkında. Diyor ki işte o şu anda küçümsediğiniz adalete evinizin önünde bir kavga olduğunda çok fazla ihtiyaç duyacaksınız diyor. Ve başına maalesef bir talihsizlik geliyor. Daha doğrusu kızının başına bir talihsizlik geliyor. Bir tecavüz vakasıyla karşılaşıyorlar. Kendisine aniden bir mesaj geliyor ve diyor ki biz bu sorunu çözeriz. Bak adamı bulduk. İstersen vurabiliriz. Eğer istemiyorsan da adalete teslim edebilirsin. Kadın az bir zaman veriliyor. Ne yapacağını düşünürken bir anda tamam diyor. Çünkü aslında kendisi de içten içe işte evet Çıkacak diyor hakim karşısına, takacak kravatını, giyecek takımını, pişmanım diyecek, 2 yıl yatıp çıkacak diyor. Dolayısıyla aslında adalet arayışı anlatısının hakim olduğunu görüyoruz. Tabii her iyiliğin bir karşılığı olur ve kendisinden de bir iyilik bekleniyor. Bunu izliyorsunuz. Bence çok sürükleyici bir hikayesi var. Temposu çok yüksek bir dizi. Ve geldik başka bir diziye. Bu da Netflix'te çok meşhur bir diziydi. Çok fazla izleyeni var anladığım kadarıyla. Gözcü adı verilen bir dizi. Ben çok gerildim. Zaten gerilim türündeydi ama ilk kez bu kadar gerildim gerçekten. Bir aile banliyöde bir yere yerleşiyorlar. Hani hep hayali vardır ya insanların, daha sakin bir yere yerleşeceğim, çocuğum işte bahçede oynasın vesaire gibi. Bu ideallerini gerçekleştirirken uyguna bir ev buluyorlar. Buraya taşınıyorlar fakat fark ediyorlar ki birisi onları gözetliyor. Bu hikayeyi izliyorsunuz. 4 bölümünü zorla izledim. Gerçekten çok gerilim dolu bir hikayeydi. Sürekli rahatsız oldum. Muhtemelen evin içinde ayrıca birinin gezindiğini sürekli düşünmenize sebep oluyor çekimler. Dolayısıyla ev dediğimiz şey hani o güvenli alan yok. Onun içine girilmiş olması beni en azından çok çok rahatsız etti. İzleyemedim. 4. bölümünü de bıraktım. Başarısız bir dizi olduğunu göstermiyor. Aksine çok başarılı olduğunu gösteriyor. Dediğim gibi gerilim hikayesi olması sebebiyle rahatlıkla izleyemedim maalesef. Bu diziler arasına bir tane daha katacağım şimdi. Romantic Killer dediğimiz bir anime. Bu da Netflix'in sanırım orijinal animelerinden bir tanesi. Ben bunu çok beğendim. Bilgisayar oyunu oynayan bir kızın bir anda farklı bir oyunun içine düşmesini, taraftan Char gibi bir sürü yakışıklı erkek, farklı farklı ilgi alanlarına oynayan erkek <laughs> modelleri çıkıyor. Hepsini reddetmeye çalışıyor. Çok keyifli bir animeydi. Eğer hani böyle şeylerden hoşlanıyorsanız bir bakabilirsiniz. Ben çok anime izleyebilen birisi değilim ama bunu beğendim. Ve geldik en kıymetlisine. Gerçekten en kıymetlisi Wednesday. Tim Burton'ın yaptığı bütün işlere bayılırım. Hatta o kadar güzel oldu ki Wednesday'in yayınlanması. Resmen çocukluğumu hatırladım. Eskiden böyle oturup Tim Burton filmlerini izleyip ben böyle filmler çekmek istiyorum derdim. Yani çok küçük değildim hatta o zaman ama liseye daha başlamamıştım sanırım. Lisedeyken de büyük bir fanıydım. Sonra hatta en kötü filmi kabul edilen bir filmi vardı. Durun şimdi adını hatırlayamadım. Onu sinemada izledim ve ona da bayılmıştım. Ve harika, mükemmel, gerçekten kafası farklı çalışan insanlar, sevilesi insanlar ve Wednesday de onlardan biri. Addams Family'nin aslında bir başka hikayesini ele alıyor. Zaten sevmiş olmamın sebebi de Wednesday'in seçilmiş olması. Çünkü Wednesday bir kadın karakter. Ve Wednesday'in hikayesinin anlatılmamış olması kafaya takılan bir soru olması gerekiyor. Feminist hikaye anlatacaksanız eğer ilk başta anlatılmamış kadınların hikayesini anlatmaya başlamakla işe koyulmak gerekiyor. Tim Burton da bunu yapmış. Aslına bakarsanız çok tatlı bir hikayeye dönüşmüş. Wednesday'in bu arada oyunculuğu şahane, mükemmel çalışılmış role. Kendisi de zaten uzun uzadıya anlatıyor. Bunun hakkında ayrı bir video çekmek <laughs> istiyorum.
Bir anlamda da ya çekmezsem ve bunun üzerine konuşmazsak diye deliriyorum gerçekten. Yine her zamanki ikiliklerini kullanmış. İşte bir tarafta çok renkli bir dünya var. Diğer tarafta siyah beyaz. Hatta Wednesday diyor ki benim renklere alerjim var. Yani süper, gerçekten mükemmel. Siyah beyaz bir dünya yaratıyor. Wednesday'i bence kesinlikle izleyin ya. Bu kadar güzel bir karakter olamaz. Ayrıca her zaman yaptığı gibi Tim Burton birazcık toplumsal normlarla oynamayı çok seviyor. Mesela anormallikleri yüceltiyor. Wednesday'de kendi gittiği normaller okulunda kaç kişiyi öldürünce Nevermore okuluna, yani ailesinin mezun olduğu tırnak içinde ucubeler okuluna gidiyor. Buradaki hayatını izlemeye başlıyoruz. Fakat içten içe de ya annesiyle babasının karakterine bürünürse diye ödü kopuyor. Hani hepimiz annemize ya da babamıza benzeriz diye ödümüz kopuyor ya ergenliğimizde, Wednesday de bundan gerçekten çok korkuyor. Şu ana kadar gerçekten Netflix'te yapılan en iyi diziler arasında, hatta bunun bir benzerini izlemiştim ben. Yani bir benzeri derken alakasız bir hikaye. Chilling Adventure of Sabrina. Benim herhalde Netflix'teki en sevdiğim diziler arasındadır. Şimdi gelelim aşka kuşka filmlerimize. Noel filmlerini seviyorum bu arada. Sıcak hikayeler oluyor ve ben böyle sıcak hikayeler izlerken özellikle uyumaya bayılıyorum. Bunlardan bir tanesi Noel Çarpışması. Beğendim mi? Hayır, beğenmedim. Onun için eğer izlemeyi düşünürseniz Noel için eksi puan veriyorum. Çok klasikti çünkü beğenmedim. Bayılarak izlediğim, harika bulduğum ve Netflix'in nasıl böyle bir yapımı olduğunu kafamda hep soru işaretleriyle hatırlayacak olduğum bir film. Slumberland, Hayaller Diyarı filmi. Küçük bir kız çocuğunun babasıyla deniz fenerinde yaşadığını görüyoruz önce. Ve babası ona her akşam hikayeler anlatırken rüyalarında seyahatlere çıktığını anlatıyor. Ve bir süre sonra babası denizde boğularak ölüyor. Daha sonra amcasıyla yaşamaya başlıyor. İlk uyuduğu akşam bir rüya gezintisine çıkıyor ve orada birisiyle tanışıyor. Ve o kişiyle çıktığı yolculuğu, onunla olan sıcak ilişkisini anlamaya başlıyorsunuz. Ben çok beğendim. Özellikle uzun zamandır izlemediğim bir hikaye gibiydi. Mesela yatağının bacakları uzuyor bir anda falan, böyle saçma sapan rüyalar olur ya, içinden bir türlü çıkamayız. Üf dersin ya şunu tamam kısalt artık. Bir şeyler absürt derecede uzar gider. Böyle rüyalar görüyorlar ve başkalarının rüyaların içinden de geçiyorlar. Çok keyifli bir serüvendi bence. Yani bir çocuk filminin üstünde olduğunu düşünüyorum. Ve bir önceki videomda aşk konuşmuştum. Orada hep Romeo ve Juliet aşkından bahsetmiştim. Bu hikayede günümüz dünyasında yazılan veya bu hikayenin devamı ardılı olabilecek bir hikaye. Rosaline adı verilen bir karakteri anlatıyor. Bu Romeo'nun Juliet'ten önce görüp beğendiği bir kadın ve bir anda Romeo Juliet'e aşık oluyor. İşte sonra Rosaline de bu ikisini ayırmaya çalışıyor. Böyle çok güzel bir film miydi? Hayır, ama bundan geri kalmamak istedim. Romeo ve Juliet denildiğinde artık Rosaline'den de bahsetmek istediğim için genel kültür niteliğine her şeyden haberim olsun diye izledim. MUBİ üyeliğimin son filmine geldik. MUBİ üyeliğimi bu ay itibariyle sonlandırdım. Çünkü fark ettim ki kitap okumaktan artık beynim birazcık rahatlamak istiyor. Bir şeyleri daha hafif izlemek istiyorum. Dolayısıyla Netflix ve Disney Plus bana bu ay yeterince hizmet etti. Hal böyleyken MUBİ'yi çok da fazla izleyemiyorum ve bir film izlediğimi fark ettim. Bu da böyle çok övülen filmlerden bir tanesiydi. Classical Period adı verilen bir filmdi. Bol bol diyaloglu, bol felsefi, soruşturmalı bir filmdi. Aslında beğendim. Yani hatta beni az kalsın MUBİ'de daha fazla tutabilecek bir filmdi. Ve bu şekilde MUBİ üyeliğimi bu ay itibariyle sonlandırdım. Evet, benim izlediklerim bunlardan ibaret. Hepsini çok beğendim gerçekten ama işte birkaç tanesi olmasa da olurdu hayatımda. Yine de bilmekten zarar görmeyiz diye düşünüyorum. Paylaşayım istedim. Kasım dökümü bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Bu arada sizin izlediğiniz, beğendiğiniz diziler veya filmler varsa onları da aşağıda eğer belirtirseniz sevinirim. Çünkü bazen diyorum ki ne izlesem ne izlesem bir türlü bulamıyorum. Ama lütfen Wednesday'i izleyin. Yani çok tatlı ya gerçekten. Hele bir dans sahnesi var. Üf, yani. Neyse, görüşmek üzere.